Herkese merhaba. on iki Haziran'da ECHO Phygital'de bu ekranda bir araya geliyoruz. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında Türkiye'nin en büyük e-ticaret zirvesini yapmıştık Deloitte'la birlikte. Şimdi de yine Deloitte'la birlikte içeriğini hazırladık, dünyaya baktık, araştırmaları inceledik. Size bugünü değil, geleceği anlatacağımız bir içerikle e-ticaret Phygital'i sunmak istiyoruz. Stratejik ortağımız biraz önce de söylediğim gibi Deloitte. Yanımızda TÜBİSAD var, TÜSİAD var, ETİD var. Çok güçlü. Neden? Çünkü ülkemizin ekonomik çıkışı bir miktarda burada. Aklımızı geniş tutalım, fırsatlara hazır olalım. Çünkü fırsat hazır olana geliyor. Bugünü değil, on yıl sonrayı konuşalım. on yıl sonra ne olacaksa onu bugünden tasarlayalım. Gelecekte var olmak isteyenler, geleceği şekillendirenler. Çok beylik laf ama gerçekte bu. on iki Haziran'da hep beraber ECHO Phygital'de birlikte olmak dileğiyle.
İşte tam da bu noktada ECHO Phygital'in bu seneki temasını bir sonrası ve ötesi olarak belirledik. Çünkü e, yeni nesil perakendeyi düşündüğümüz zaman e, e-ticaretin E'sinin düştüğü, dijitalin ticaretin bütün damarlarına e, sindiği noktada yeni fırsatları nasıl yakalarız diye hep beraber bakmak istedik. Bu nedenle de birbirimizden öğrendiğimiz, dünyaya baktığımız, Türkiye'ye baktığımız e, ve özellikle de ihracat konusunda Türkiye'nin potansiyelini e, kazanmasına yardımcı olacağını düşündüğümüz tüm konu başlıklarını ele alacağız. Bir sonrası ve ötesinde görüşmek üzere.